Merhaba arkadaşlar, Girisim Birliği e, YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Akın. Bugün konuğum Nebi Salih Küçük.
Evet.
Kendisi Belçika'da yaşıyor. Bize biraz Belçika'yı anlatacak. Kendisiyle ilgili güzel bilgiler edineceğiz. Belçika ile ilgili güzel bilgiler edineceğiz. Salih, top sende.
yedi ay oldu geleli. iki bin yirmi üçün Aralık ayında geldim. Yaklaşık bir sene zaten sizle iki bin on, on, on bir sene önce tanışmıştım.
on bir. Hı hı.
Bir sene Almanya'da yaşadım. Aslında biraz orada gelmeye karar vermiştim. İlk videoda dediğim gibi. Fakat Türkiye'nin yokuş aşağı giden ekonomik durumu, malum sebepler, özgürlüğümüzün yavaş yavaş elimizden kayıp gitmesi beni bu süreçte daha da hızlandırdı ve iki bin yirmiden sonra açıkçası tamamıyla benim kafamda artık gitmem lazım oluştu ki çok da böyle otuz otuz beş yaş arasındakilerin birazdan vazgeçtiği bir zaman aralığı bu. Ama ben yine de o açığı kapatıp Avrupa'da ivmelenebileceğimi düşündüm. Çünkü ben Türkiye'nin geleceğinde de bir en azından bir gelecek on yirmi yıllık zaman dilimi içerisinde çok fazla iyiye gideceğini düşünmüyorum. Hem kültürel olarak hem de ekonomik olarak bu sebeple Belçika'yı seçtim.
Seni şurada bir durduracağım. Ee, e, önce Almanya neydi? Ee, şey için geldin, Erasmus için geldin değil mi?
Erasmus'ta. Evet, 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 evet.
Aynen. O, o dönem nasıldı?
O dönem iki anlamda hemen özetleyebilirim. Ee, şöyle çok ucuzdu ama Türkiye'de çok güçlüydü o zaman ekonomik olarak.
Hı hı.
Hatırlarsan hatta Türkiye'nin en prime dönemi olabilir ekonomik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Rahat olduğu bir dönem olabilir.
Doğru, doğru.
Ama yine benim için ya burada hep şeyi konuşuyoruz ya mesela işte ekonomik özgürlükler. Mesela benim için şu da çok önemli. Eminim öyle izleyicilerimiz de vardır. Herkesin bir hobisi var. Bazıları sinemayı sever, bazıları tiyatroyu sever, bazıları müziği sever, bazıları oyun sever ve burada her şeye erişim ve bunlar hakkında yapılan detaylar da benim çok hoşuma gitmişti mesela orada hatırladığım şeyler.
Hı hı.
Hiç unutamadığım bir Call of Duty galası vardı mesela. Böyle şeyler benim ülkemde olmuyordu ve ben üzülüyordum. Neden olmuyor diye. Bu, bunlar da beni itiyor. Evet, ana faktörlerimiz var ama altlarda insanı çok küçük mutlu edecek şeyler de var. Ve bunlar hep benim on sene içerisinde aklımda kaldı.
Ee, kısa bir şeyi anlatır mısın bana orada? Ee, Erasmus'ta geldin ya sonuçta Türkiye'de üniversite okudun ve e, Almanya'daki üniversite ortamını gördün.
Hı hı.
Onları bir kısa bir e, karşılaştırır mısın?
Çok, çok farklı, çok farklı.
Fark var mıydı? Nasıldı? Çünkü bunu şeyden sor- soruyorum. Hani e, üniversite hayatını hem orada hem burada gördün. Daha sonra da oradaki e, çalışan hayatıyla buradaki çalışan hayatı iki ayrı e, burada skala var hani.
Hı hı. Evet.
Onlara bir kısa bir bilgi almak istiyorum.
Tabii ki ikisi de çok farklı. Üniversite olarak çok daha rahat. E, for, hani mesela makine mühendisliğinde belirli formüller vardı. Sınavlarda bunları bilmek zorundasınızdır ve açık nottan yaparsınız. Ama Almanya'da hiç öyle şeyler yok. Tamamıyla yorum. Aynı sayısal soru yerine tamamıyla yorum. Onu öğrendin mi, öğrenmedin mi?
Hı.
Mantığını anladın mı, anlamadın mı? Beni çok şaşırtmıştı ki bu termodinamik dersinde yapılıyordu. Belki de en sayısal.
Türkiye'deki doldur boşalt yok burada yani.
Evet, evet. İş hayatı olarak da tamamıyla işinizi bitirdiğinizde kimseye ben gidiyorum patron demek zorunda olmadığınız, işiniz yürüyor mu? Yürüyorsa sessiz sakince nerede yapıyorsanız yapın, o iş yürüyorsa kimsenin sizden hesap sormadığı çok daha özgürlükçü ve rahat bir ortam buldum burada. Zaten arkadaşlarıma da danışmıştım buraya önceden gelen yine aynı sektörden.
Hı hı.
Ee, Sizden daha farklı olarak Belçika'da çok fazla, dediğim gibi şakasını yapıyorum, çok fazla dil konuşuluyor. Belçika küçük bir yer, e, toprak olarak. Üç tane ana dili var. Her ne kadar Almanca az konuşulsa da, e, ki benim aşina olduğum bir dil. Fransızca ve Flemenkçe çok baskın olarak. Aa, bunun olumlu yanı ne? Kimsenin ana bir dili bilmediği için İngilizce ile uzun bir süre işinizi halledebiliyorsunuz.
Aslında herkes yabancı gibi.
Aksine herkes yabancı gibi oluyor. Çünkü güneydeki biri kuzeye gittiğinde o dili bilmiyor. Kuzeydeki biri güneye gittiğinde o dili bilmiyor. Bu sebeple de siz sanki Belçika'nın kuzeyinden güneye gitmiş gibi oluyorsunuz o tayfayla beraber.
Hı hı.
Ve ya ben de oradan geldim, burayı bilmiyorum moduna erişebiliyorsunuz. Çünkü halk bu dilin bilinmemesine çok alışık. E bu sebeple mesela benim Almanya'da veya sizlerin Almanya'da hissettiği Almanca bileceksin baskısı işte Belçika'da yok.
O tutuculuk çok fazla yok.
Hiç yok, neredeyse hiç yok. En azından Antwerp'te hiç yok. Çünkü güneyde biraz var.
Hı hı.
Hani Fransızca bil.
Hı hı.
Orada da şey bilmiyor adam. Yani bilip konuşmuyor değil, bilmiyor.
O, o, o da Fransız tutuculuğu.
Evet, o var yani. O kesinlikle.
Onları zaten yıllardır biliyorsun.
Ona, ona yüzyıllardır Flemenkler şikayet ediyor.
Evet.
Hani adamlar bilmiyor diye. Benim gelip buradaki günde ya adamlar bilmiyor demeye hakkım yok zaten. Çünkü kendi aralarında anlaşamıyorlar o konudan. Aa, artan enflasyon var. Evet. İklim olarak yazcıları çok üzebilir. Gerçekten ben biraz underrated olduğunu düşünüyorum. Hep Londra falan derler yağmurlu. Ben yani yedi ayda sanırım yedi sekiz gün tamamıyla bulutsuz gün görmüşümdür.
Hı hı.
Bu sebeple sıcak insanıyım diyen kişiler uzun, ya bunlar çok önemsiz gibi görünüyor şu an. Çünkü arkadaşlar ben de sekiz ay önce oradaydım. Yani bu kişileri izliyordum ve şunu diyordum. Ya aman her şey gitti de sıcak havası mı kaldı, soğuk havası mı kaldı? Sıra ona da geliyor. Yani çok büyük sorununuzu hallediyorsunuz, evinizi tutuyorsunuz, kiranızı, işinizi yerleşiyorsunuz. Tek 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 ve insan tamahkar bir varlıktır. E, cennete de gitse orada da bir şeye alışır ve şikayetlere başlar. Biz böyleyiz, bizim özümüz bu. E, hiçbir zaman değişmez. Bu nedenle şu an altta belki diyeceksiniz ya arkadaşım her şey sıcak mı kaldı? Bu sorun olabiliyor. Park yeri bulamıyorsunuz, sorun olabiliyor. Bunları size uzun uzun açıklayacağız.
<chuckles>
Sadece ben şu an genel fikir vermek istiyorum sizlere. Her şey inanılmaz. E, ya şuna alışın, çok yeni bir şeye geleceksiniz ve uzun bir süre tek kalacaksınız. Bu yeniliğe alışın. Abi burada mutsuz olacaksınız, tek kalacaksınız demiyorum. Yeni olacak şeylere alışırsanız dönüşümünüz, o Pokemon'daki evrimleşmeniz çok daha hızlı olacaktır. Bunun garantisini verebiliyorum. Ama dediğim gibi ülkeler çok fark edebiliyor maalesef. Yani Almanya'ya giden biri bu kadar pozitif konuşmayabilir ilk altı aylık Z raporu olarak. Ama benim Z raporum genellikle olumlu yönlerin çok daha olumsuz yönleri dövdüğü, patates ettiği bir rapor olur genelde.
Yani aslında diyorsun ki özetle baktığında, eee, adapte olabilmek çok önemli. Adapte olabilmek için yeteri kadar güçlü olabilmek çok önemli.
Kesinlikle.
Mesela sen buraya, eee, yalnız gelmedin.
Hı hı.
Eee, eşinle beraber geldin.
Eşimle geldim. Aynen.
Biz gel-, ben geldiğimde ya da arkadaşlar biz daha önce geldiğimizde biz üniversite döneminde geldik.
Çok önemli bunlar.
Eee, yalnızdık.
Hı hı.
A-, aile çok desteği, fiziksel desteği çok fazla yoktu. Eminim bunun da tabii ki, e, kendi içinde, e, pozitif etkileri olmuştur.
Kesinlikle. Çok fazla. Çünkü siz de bileceksiniz ki ilk üç ay dokümantasyon işi, durmadan bir belge vermeniz lazım.
Durmadan bir mail geliyor, şunu verip ve siz işteyken e, arkada biri varsa sizi support edebilecek, gidip belediyeye o kağıtları, evrakları halledip en azından siz plan kurup o arkadaki işleri azaltabiliyor. Bu sebeple hani bir mutual yaşamın burada çok daha önemli olduğunu veya siz düştüğünüzde sizi ayağa kaldırabilecek o Galadriel elini hissetmek çok önemli bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Yani, eee, ilk geldiğim zamanlarda hasta olmuştum mesela ben, benim anım, hani kısa böyle bahsedeyim. Eee, ne yapacağımı bilmiyordum. Eee, eminim hani, eee, sen şu anda hasta olsan en kötüsünden birisi çorbanı yapıp getirecek, önüne koyacak ve bu gerçekten, eee, bizim Türk kültüründe özellikle, eee, aşina olduğumuz bir durum.
Evet, çok önemli bir şey bu.
Bunun burada eksikliğini yaşıyoruz.
Her şey geçtim, evde konuşacak biri var. Yani biri var evde. Yani bu çok önemli bir şey.
Ya, tabii yalnızlık genel genel olarak Avrupa'nın tamamen yalnız yaşamayı da seviyor.
Evet. Tabii ki. Hı hı.
Eee, kedi köpek ediniyorlar bu sebepten dolayı. Hatta kedi köpek vergisi de var. Onlara da ilerleyen, eee, videolarda değiniriz.
Tabii bunların hepsine değineceğiz.
Eee, peki bize biraz daha böyle iş hayatından, Belçika'daki sektörlerin nasıl olduğundan, hayatın nasıl ilerlediğinden ya da nerede eksik var, nerede, eee, daha çok, eee, yoğunluk var anlatabilir misin?
Tabii ki. Ben bu anlamda e, zaten yine birincisi klasik sağlık sektörü kesinlikle açık var. E, ikinci olarak da özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra Avrupa'nın başta Almanya olmak üzere ya biz Rusya'ya bağımlı kalmayalım felsefesi üzerinden de bir oil and gas açığı doğdu. Bunun için de özellikle Belçika ve Hollandalı firmalar durmadan hem Belçika sınırında hem Hollanda sınırında durmadan e, rafineri, e, oil and gas ve bunun türevleri üzerine pek çok e, fabrika veya e, inşa üzerine daha çok söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir makine mühendisiyseniz doğalgaz, aynen doğalgaz.
Eee, bölüm oil and gas dediğin doğalgaz doğalgaz oluyor. Tamam.
Özellikle e, elektrikli araçların son iki yılda bir piki kaybetmesinden sonra buradaki yatırımdaki soru işaretleri de ortadan kalktı ve kontraktörler durmadan imzalıyor.
Hı hı.
Bir daha dün benim firmam yeni bir sözleşme imzaladı.
Hı hı.
Ben de aslında bir önceki videolarda Sertaç'ın dediği gibi iyi bir İngilizceyle mezun olmuş da detaylarına gireriz. İyi bir iş arama sistemiyle de rahatlıkla iş bulunacağını düşünüyorum. Önemli olan iş bulmaktan sonrası zaten ne kadar kalifiye olup buraya hak kazanmak. Ama da ben biraz bu sebeple Almanya'ya benzetiyorum. Yani mühendislik ve sağlık sektörü çok açık.
Mühendislik ağır basıyor daha çok sağlık sektörüyle beraber.
Aynen, biraz Almanya gibi. Hı hı.
Anladım. Eee, peki, eee, sosyal hayat çok değişiklik oldu mu sen senin için? Yani tabii ki Türkiye'de arkadaşların vardı, burada o kadar öyle bir durum yok ama, eee, mesela Finlandiya videomuzda konuştuğumuzda hani dışarı çıkıp bara gitme ya da sosyal hayat kafelere gitme vesaire bunları konuştuk.
Hı hı.
Belçika'da bu durum nasıl? Orada hani, eee, kafelere, bara gittiğinde insanlar sana sıcak davranıyor mu yoksa önce onlar da bir üç beş bir şey içmeli mi? Bunu biraz bahsedebilir misin?
Aaa, nispeten daha olumlu. Eee, çünkü dil bariyeri çok fazla yok.
Hı hı.
İnsanlar İngilizce konuşurken hiç ya, hiç yadsımadan İngilizceye dönebiliyorlar senin yanında. Aaa, bu anlamda bir sıkıntı yok. Benim beklediğim biraz üstünde bir iş çıkışı, eee, fiili var hatta. Ben bu kadar beklemiyordum.
Hı hı.
Yani iki haftada bir dışarı çıkıp yemek yeme olayı var. Bir pa- aynen öyle.
Paydos birası gibi herhâlde. Evet.
Hani şunu yaptık kutlayalım, bunu yaptık planım. A, bu sebeple hani benim gözlemlediğim belki işte hep şey söylüyorlar. Flemenk bölgesi Valon bölgesine göre çok daha bu şekilde diye. Belki bunun etkisi vardır.
Hı hı.
Ama Bölümün başında dediğim gibi benim sosyal hayat olarak çok doyurdu. Yani ben sinema seven biriyim, oyun seven biriyim. Bununla ilgili durmadan content var. Ee, işte orada bir konser, burada bir film üçlemesi, oraya koş, buraya koş. Ee, ve bunu da bir maaşla yapabiliyorum ben. Şu an benim işim çalışmıyor. Hani bir fikir vermesi açısından, insanın kafasında bir orada bir hani bölüm yapma açısından söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir maaşla bunları yapabiliyorsunuz. Ee, iki maaşla neler yapabileceğinizi düşünün ki dediğimiz gibi enflasyon yüksek oldu ve Avrupa sisteminde bu.
Burada kafa karışıklığı olmasın, orada bir şey yapalım. Bir maaştan kastın hani, eee, ortalama, eee, bir maaş mı kazanıyorsun yoksa yü-, kendisini skalada nereye koyarsın?
Eve giren tek maaş var şu an.
Yüksek mi, orta yoksa aşağıda mı?
Ortayla yüksek arası aslında yani.
Yani Türkiye'deki klasmanlara baktığında Türkiye'de mesela herkesin ortalama kazancını buraya uygularsak hani, eee, sen de normal hani regular Joe'nun kazandığı bir miktarı kazanaraktan bunları yapabiliyorum diyorsun yani.
Kesinlikle öyle. Alım, yani maaş olarak aynısı ama alım gücü, evet, evet, alım gücü çok yüksek olduğu için aynen öyle.
Yani süper bir yerde değilim, çok şanslı değilim aslında yani hani o anlamda.
Aynen öyle. Uçuk kaçık bir maaşım yok. Herkes biliyor ne olduğunu zaten ortalama maaşların.
Hı hı.
Brüt kesintisinden sonra elinde onun daha da küçüldüğünü de biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence ne olursa olsun ki ben sizde burada biraz daha farklıyım. Çok sıcak geldim Türkiye'den. Hani bütün o yüzde iki yüzlük enflasyonu yaşayarak geldiğim için yani siz biraz daha hani kurbağada pişen tencere örneği gibisiniz.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani benim için hala çok fazla nefes alınacak alan var burada.
Ya bir nevi Homer Simpson'ın yaşadığı, e, o Amerikan rüyası vardı yani, o nükleer santrale çalışıp üç çocuk, bir aile, iki araba, ev falan.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle.
O kadar olmasa da bunun en çok yaşanabileceği yer o zaman Belçika gibi düşünebiliriz gibi oldu.
Ya ben en azından öyle düşünüyorum. Tabii ki bunda da bir senelik Erasmus yapmamın da çok büyük etkisi oldu. Yani sizde yaşadığım tecrübeler, o Avrupalıları biraz bilmem.
Hı hı.
Ya ben buraya geldiğimde kimsenin beni evine çağırmayacağını, daha sınırlı olacağını, arkadaşlıkların mesafeli olacağını biliyordum. Bunun da çok etkisi oldu tabii ki. Önden bir yol verdi o.
Tabii önden bir düşünceyle geldin. Ne, neyle karşılaşacağını az çok biliyordun.
Aynen öyle. Aynen, çok da şaşırmadım o yüzden.
Kendini hazırladın ona.
Tabii tabii.
O büyük şok olmadı aslında.
Olmadı, yok olmadı. Hiç olmadı.
Evet. E, Salih bize biraz Belçika'dan bahsetti. E, ilerleyen videolarımızda tabii ki daha derin, e, olarak diğer ülkeleri de inceleyeceğiz.
Evet.
E, tekrar diğer arkadaşlar da yeniden katılacaklar bize. Moderatörümüz genelde Salih olacak diye düşünüyorum ama arada ben de kamerayı ona çevireceğim. E, Girisim Birliği olarak, e, sizlere bugün de Belçika ile ilgili son noktalarımı get-, e, koyuyorum.